Söylemem icap ediyor. Bakın ki Süleymaniye'den ilim sahibi 400 ulemayı mücaz kalkıp manevi bir nüfuzu elde etmesi için Dehlevi'ye o kadar kısa yaya olarak durup giden Mevlana Halid o Şeyh Abdullah Dehlevi huzuruna gittiğinde orada ilmi kisvesi altında ona reva görülen o 6 ay zarfında tuvalete su çekmek. Bundan imtina etmeyin, üşenmeyen. Ve söylenildi ki Şahlı senin huzuruna bir alim gelmiş, su çekti diyorlar. O diyor benim yanımda öyle bir alim yok. Getirin namaz kılır. Getiriyorlar, namazda Fatiha'yı okuyor. Bu muhayyettir. Bu kemale ermediğinden Fatiha okuyamıyor. Ve sonra kemale erdiğinden icazesini veriyor. Ve verdiğinde verdiği hizmet dolayısıyla işaret, sen Diyarbakır'a gideceksin, sen memleketine gitme de oraya gideceksin. Ve orada Diyarbakır'da Ali Septi Medresesi'nde o hocayı diyeceksin ki talebeleri bırak, bugün talebelere ihtiyaç yok. Avamın hizmet İslami tebliğat yönünden ihtiyacı olduğunda sana refakat gelsin. Ve ben onu Üveysi mertebesinde bunu kabul etmişim. Bunu da ile benim kabuliyetim ve sana mürafakaten arkadaşlığın ne gelsin. Bunu hiç tereddüt etmeden bırak. Gidiyor 7 sene. Refakatinden sonra dönüşünde öyle bir yazı yazıyor ki icazesinde bir nezeri tedekteketil civa, nezeriyle dağlar titrer bir vaziyette gönderiyor ki geliyor bu mıntıkada ne müridi ne aşireti tek başına. Aldığı ilham-ı hizmet muhacasında bakın ki hele de o hizmet eseri bulunmaktadır. Ve siz de bulunmaktasınız ki gösteriyorsunuz ki o sağdır, o her ziyaret ediliyor, evladı vardır. Ve bir evladı sizin karşınızda bunu da Bir numune olarak onun vekaletinde emrini tebliğ ediyor, işitiyorsunuz. Bu Allah'ın o hizmet mukabelidir. Bunun beyanından ben kendimi alıkoyamam. Ve buna size düşen o yolda yürümek. Ve siz ne mutlu size ki siz de mensubisiniz. Onun da siz makamında yer alacağınızı bildirir ve bu müjdesini de verebilirim. Bunda siz de şükredin ve memnuniyetinizi bilesiniz. Ve sizi bu şerefle haşrede gördüğümüz gibi hoca da anlattı, anlatacaktır. Bu onun mümtaz yeri vardır. Ders yeri yani 12-13. Mesele onundur. Onun etbaı toplar. Bu bilinmelidir. Orada bir. Ve bunu da söylemekten kendimi alıkoyamayacağım ki bu hizmete iştirak etmeyenlerin mahcubiyeti, üzüntüleri, sığınacak yeri olmadığını ve ne kendileri ne tebailerini kurtaramayacağı burada vakiyettir. Bunun için çünkü Cenab-ı Hak bunun sahibi olduğundan bunu niye bu adam malını canını verdi, sen niye verdin? Sen de bunun sahibi, sen de ilim istifade etmen bununlaydı. Sen niye etmedin? Bunu sormaz mı ya? Sen olsan dahi senin hizmetkarın biri yapsa biri yapar. Bunu kendinizde bir düşünün, siz bunu sorarsınız. Bu Cenab-ı Hak, bunun yaratıcısı bunu sorar. Bunu sizin malumunuz olsun. Ve siz de iftiharla bunu bu taifenin bir efradı olarak o meselenin altına gireceğinizden o şeref, o zevk nasip olacak size. Bunu kadar. Ama bunu da sizin amel ve şeyin devamı münasebeti. Buna devam istiyor.
Buna devam istiyorum. Onu sizi bildirmekle bu şerefe nail oluşunuzu haberdar ederim. Ve bunun icabatı neyse yerine getirmesini istiyorum. Yani böyle bu durumda olur.
Aziz müritler bakınız, o kadar yalvarıyor ki cehenneme gitmememiz için. O kadar yalvarıyor ki bizim kurtulmamız için. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'ın silsilesinden geliyorlar bunlar. Ebu Bekir Sıddık ne demiştir? Ya Rab beni öyle büyüt, öyle büyüt, öyle büyüt ki benden başka kimse cehenneme girmesin demiş. O kadar şefkat ve merhamet göstermiştir. Ve bu da aynı bakın ben anladığım kadarıyla aynı nesil, aynı mesajı veriyor. Azana vakit tamamdır diyor. Namaz olmuş.
Vaktimizi alsa almasa vakit vardır. Sizin istifade edeceğiniz budur ki size irad edilecek ve size tebliğ edilecek. Bunu dinleyin. Ve bu tebliğde benim de zamanımın ileriye alması emri vardır. Ben de katılacağım, siz de katılın. Kim nasip oldu burada dinlesin ve yerini tutsun. Bunu söylerim. Ama bu bazı hocaların gelmesine teşekkür ederim. İsterim ki o vazifeler sükutturlar.
Hocalar da gelsin. Yapsınlar. Evet. Allah.
Burada bunu söylerim ki bazıları maişeti dolayısıyla çalışıyorlar. Ama bunun zamanının fazlasını Allah yolunda harcamayı tavsiye ederim. Bunu bilirim ben. Ben çoğu yeri ne şekilde bilirim.
İnşallah şu oraya.
Bunu söylerim.
İnşallah şu oraya.
Davet ederim bu hizmeti.
Allah razı olsun.
Onun için çağırmışım, iştirak edenlere teşekkür ederim.
Allah senden de razı olsun. Hadi.